Merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir yirminci bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte yirminci bölümde neler olacağıyla ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzak Şehir bayram tatilinden dolayı bir hafta aranın ardından yedi Nisan Pazartesi günü ekranlara gelecek. Diziye sürpriz bir şekilde Alya'nın annesi Fikriye dahil oldu. Ancak Alya bu duruma hiç sevinmedi. Çünkü annesiyle arasının kötü olduğunu gördük. Annesinin ona annelik yapmadığını ve sahip çıkmadığını anlıyoruz. Alya Fikriye'nin geldiği gibi geri gitmesini istiyor. Hatta Cihan gitmesi için Alya'nın annesine uçak bileti alıyor. Ancak Fikriye gitmeyecek ve Alya'nın geçmişine dair gerçekleri de öğreneceğiz. Cihan Alya'nın zorlandığını ve çok acılar çektiğini, aslında onun da kendisi gibi olduğunu gördü. Cihan'ın Alya'ya söylemiş oldukları Alya için çok kıymetli ve Alya Cihan'ın kendisine ne kadar değer verdiğini anlaması açısından da çok önemli. Diğer yandan Cihan Şahin'e istediği toprakları vermiş ve arayı yumuşatmıştı. Şahin de kardeşi Zerrin'in çektiği acılara dayanamıyor ve Zerrin ile Kaya'yı buluşturuyor. Kaya Zerrin'i kaçırdıktan sonra Zerrin'le beraber olmuşlardı. Zerrin yakın zamanda Kaya'dan hamile olduğunu açıklayabilir. Şahin ile Nare'nin de buluştuğunu görüyoruz. Nare'nin artık eşinden ayrılacağını ve Şahin ile yakın zamanda kavuşacaklarını düşünüyorum. Cihan Demir'in mallarına çökmüş ve uyuşturucuları yakmıştı. Demir'in de misilleme yapmak için Cihan'ın sevkiyatlarına taş koymaya çalışacağını ve Cihan'a sıkıntı çıkaracağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.